Acaba Devlet Bahçeli Meral Akşener cephesinde neler oluyor? Her şey Ayasofya'ya gitmesiyle başlamıştı. Biliyorsunuz yirmi dört Temmuz'daki Cuma namazının resmi açılışının gününde koruması koronavirüse yakalandığı için gidememişti. Tedbir maksadıyla biz dedi izolasyondayız, gidemeyiz dedi. Ama onu telafi etti. İşte o ziyaretten sonra Devlet Bahçeli o fotoğrafı gördükten sonra Meral Hanım'a şöyle seslendi. Siz dedi C H P ve diğerleriyle aynı değilsiniz. Siz doğru yolu buldunuz dedi ve evine dön çağrısı yaptı. İşte Meral Akşener'in bu evine dön çağrısına ne cevap vereceği merak ediliyordu. Meral Akşener Devlet Bahçeli'ye milletin sesini duymak yerine siyasi magazinle meşgul olmasını hiç hoş bulmadım. Bunu ifade etmek istiyorum dedi.
Sayın Bahçeli'nin en önemli özelliği kendisinin altını hız, e, ısrarla çizdiği nezaketidir. Ama e, Türkiye'nin özellikle ekonomi noktasında problemleri olduğu bir dönemde, üzerine salgın yaşadığımız bir dönemde esnafımızın, işçimizin, e, işsiz gencimizin, e, tarımımızın pek çok sorunu varken milletin sesini duymak yerine, o sese bir cevap vermek yerine e, siyasi magazinle e, meşgul olmasını da e, hiç hoş bulmadığımı, hiç hoş olmadığını ifade etmek isterim.